Sevgili öğrenciler merhaba. Yaş problemleri üçüncü testteyiz. Kırmızı hız testi bire geçmiş olduk. Böylelikle sekiz sorumuz var. Haydi başlayalım. Birinci soru. Adanın yaşının Betül'ün yaşına oranı iki bin on üç yılında üç bölü dört, iki bin yirmi bir yılında beş bölü altıymış. Hemen yazalım isimleri. Ada, Betül. Bakın iki tane yıl vermiş. iki bin on üç yılı ve iki bin yirmi bir yılı. iki bin on üç yılında Adanın yaşının Betül'ün yaşına oranı üç bölü dörtmüş. Bunu değişkenle ifade edelim. üç x'e dört x. iki bin yirmi bir yılında ise bu oran beş bölü altı oluyormuş. Yine değişkenle ifade edeceğim ancak farklı bir değişken kullanacağız. Buna dikkat edin. Dolayısıyla Ada'ya beş y dersem Betül altı y olmalı. Şimdi bakın iki bin on üçten iki bin yirmi bire kaç yıl geçmiş? sekiz. Aynı yıl buradan da geçmek zorunda, Betül'den de geçmek zorunda. Dolayısıyla bakın beş y'den üç x'i çıkarınca sekize eşit olmalı. Yani beş y eksi üç x eşittir sekiz. Aynı zamanda altı y eksi dört x de sekize eşit olmalı. E bu ifadelerin ikisi de sekize eşitse birbirlerine de eşittir bakın. Yani beş y eksi üç x eşittir altı y eksi dört x. Buradan ne yapabiliriz? dört x'i sol tarafa aldım, artı olarak geçti. beş y'yi de diğer tarafa aldım, y oldu. Dolayısıyla bakın x eşittir y'ymiş. Hemen eşitliklerin herhangi birisinde örneğin şunu aldım. Bakın. Burada x yerine y yazalım. beş y eksi üç y eşittir sekiz ise iki y sekiz olmalı. Y de dört olmalı. E, x y'ye eşitse sonuçta x de dörttür. Bakın x eşittir dört ise Ada iki bin on üç yılında on iki yaşında olmalı. Betül ise iki bin on üç yılında on altı yaşında olmalı. Bizden Ada'nın doğum yılını istiyor. O zaman şöyle yorumlayalım. iki bin on üç yılında Ada on iki yaşındaysa ne zaman doğmuştur? iki bin on üçten on ikiyi çıkarırsak iki bin bir işte Ada'nın doğum yılı. Doğru cevap B şıkkı. Devam edelim. İkinci soru. Nadire babasının yaşı sorulduğunda Nadir babamın yaşı iki basamaklı bir doğal sayıdır. Burada duralım. Evet, Nadir ve babası var. Bakın bir de soruya devam ettiğimiz zaman Nadir'in kardeşi olduğunu görüyoruz. Şurası da kardeşi olsun. Babamın yaşı iki basamaklı bir doğal sayıdır. O zaman Nadir'in babasının yaşına biz A B diyelim. Cümle nasıl devam ediyor? Benim yaşım babamın yaşının birler basamağındaki rakamdır. E o zaman babasının yaşının birler basamağındaki rakam B'ydi. Dolayısıyla Nadir'in yaşı da B olacak. Kardeşimin yaşı ise babamın yaşının onlar basamağındaki rakamdır. E dolayısıyla kardeşinin yaşı da A olmalı.
Kardeşim benim yaşıma geldiğinde, bakın yaşına geldiğinde sorularını daha önce çözmüştük. Yani kardeşi B yaşına geldiğinde demek istiyor. Peki kardeşi ne zaman B yaşına gelir? Ne kadar yıl geçer aradan? Alttakinden üsttekini çıkarıyorduk hatırlayın. B eksi A yıl. Bakın bu B eksi A yıl hem babadan geçmeli hem de Nadir'den geçmeli. Şimdi Nadir B yaşındaysa B eksi A yıl sonra kaç yaşında olacak? Hemen ikisini topluyorum. iki B eksi A. Peki babası A B yaşındaydı. B eksi A yıl sonra yine topluyorum. B eksi A. İşte bu durumda bakın hepsinin yaşlarını yazmış olduk. Ne oluyormuş? Kardeşi Nadir'in yaşına geldiğinde üçümüzün o günkü yaşları toplamı elli yedi olacak. Yani şu üç ifadeyi toplayıp elli yediye eşitleyeceğiz. iki B eksi A artı A B artı B eksi A artı B eşittir elli yedi. Bakalım ne var burada? iki B, B de burada, bir B de burada var bakın. dört B eksi iki A artı A B eşittir elli yedi. Buradaki A B'nin iki basamaklı sayı olduğunu biliyoruz bakın. Burada öyle vermişti. İki basamaklı bir sayıydı. Dolayısıyla bunun da hemen çözümlemesini yazalım. dört B eksi iki A, A B nasıl açılıyordu? on A artı B eşittir elli yedi. Dolayısıyla burada bakın sekiz A artı beş B eşittir elli yedi oldu. Şimdi zaten A ve B'nin rakam olduğunu biliyoruz. Çok fazla bir durum ortaya çıkmayacak. Biraz deneyerek buradan A ve B'yi bulmaya çalışalım. Bakın A'ya en fazla yedi versem mesela. yedi kere sekiz elli altı olur. Diğer tarafa attık bir olur. beş B bir eşit olmaz. Çünkü tam sayı oldu. O yüzden A'ya altı versek bakın. Burası kırk sekiz olur. elli yediden kırk sekizi çıkardım. dokuz yine bölünmez. Peki A'ya beş versek kırk. Öbür tarafa attık on yedi. Yine beşe bölündü. A'ya dört verdim. Şurayı güzel yazayım. En son durumda A'ya dört verdik. dört kere sekiz otuz iki. Diğer tarafa attık. elli yedi eksi otuz iki yirmi beş. beş B yirmi beşe eşitse B de beştir. Kontrol edelim bakın. otuz iki artı yirmi beş elli yediyi veriyor. Dolayısıyla A eşittir dörttür. B eşittir beştir. Zaten bakın kardeşi A olduğu için kendisinden küçük olmalı. Onu da aynı zamanda sağlıyor. Bizden ne istedi? Nadir'in babasının yaşının rakamları toplamı. Biz Nadir'in babasının yaşına ne demiştik? A B. O zaman Nadir'in babası kırk beş yaşında olacak. Rakamların toplamı ne olur? dokuz. Doğru cevap D'dir. Devam edelim.
Üçüncü soru. Aşağıda Aslı ve Buse'ye ait iki bin on bir ile Y yılında kaç yaşında olduklarına dair bilgiler yer almaktadır. Tabloyu inceleyelim. Bakın iki bin on bir yılında Aslı A artı dört yaşındaymış. Buse ise A eksi bir yaşında. Y yılında Aslı üç A yaşında, Buse ise iki A artı üç yaşında. Buna göre Y aşağıdaki hangisine eşittir? Şöyle bir yorum yapalım. Bakın diyelim ki iki bin on bir yılında otuz yaşında olan birisi iki bin on beş yılında kaç yaşında olacaktır? otuz dört yaşında. Neden? Çünkü iki bin on birden iki bin on beşe dört yıl geçerse otuzdan da dört yıl geçince otuz dörde bölüyorum. Yani kuralımız şu. Bakın yılları birbirinden çıkardığınızda yaşları da birbirinden çıkarmanız lazım ve o ikisi birbirine eşit olmalı. Bakın aynı taktiği burada uygulayalım. Örneğin iki bin on birden Y yılını çıkardığımda A artı dörtten de üç A'yı çıkarmam lazım. Bu aradaki fark birbirine eşit olmalı. Yani iki bin on bir eksi Y eşittir eksi iki A artı dört. Buradaki Y'yi tabii büyük harfle yazmış. Biz böyle yazalım. Aynı şeyi bakın Buse için de yapıyorum. iki bin on birden Y'yi çıkardığımızda bu A eksi bir ile A iki A artı üç arasındaki farka eşit olacak. Burayı düzenleyelim. A eksi bir eksiyi dağıtıyorum. iki bin on bir eksi Y eşittir eksi A eksi dört. Şimdi bulduklarımızı bir karşılaştıralım. Bakın burada da iki bin on bir eksi Y var. Burada da. Dolayısıyla burası diğer eşitliğe eşit olmalı. Eksi iki A artı dört eşittir eksi A eksi dört. Eksi iki A'yı bu tarafa aldık. Artı olarak geçti. Eksi dört bu tarafa sekiz olarak geçti. Demek ki A eşittir sekizmiş. Peki A yerine sekiz yazdığımızda bakın burası on iki olacak. Burası yirmi dört olacak. Şimdi ne demiştik başta? on ikiden yirmi dörde kaç yıl geçtiyse iki bin on birden de Y'ye o kadar geçmiş. Bakın on ikiden yirmi dörde on iki yıl geçmiş. E buraya da on iki eklersek o zaman Y'nin ne olması lazım? iki bin yirmi üç. Doğru cevap D şıkkıdır. Devam edelim. Dördüncü soru. Ayşe kendisinden dört yaş küçük kardeşi, annesi ve babası ile birlikte yaşamaktadır. Şöyle yazalım. Ayşe, kardeşi, annesi ve babası. Şimdi burada yaş ortalamalarını vermiş yalnız iki bin on dört yılı. Bakın biz bunları iki bin on dört yılı için yazalım.
Ayşe kardeşinden dört yaş büyükmüş. Bakın o zaman kardeşine x dersem Ayşe ne olmalı? X artı dört. Anne babanın yaşlarını bilmiyorum. Bunlara da A ve B diyelim. Bakın bu durumda yani iki bin on dört yılında yaş ortalamaları otuzmuş. Ortalama ne demek? Topla kişi sayısına böl. Buradakilerin hepsini topluyorum bakın. iki x artı dört artı A artı B. Toplam kaç kişi var? dört kişi böldüm. İşte bu ortalamaya eşit. İçler dışlar yapalım. iki x artı dört artı A artı B eşittir yüz yirmi. dördü diğer tarafa alırsak iki x artı A artı B eşittir yüz on altı. Bir eşitlik bulduk. Ayşe iki bin yirmi iki yılında evlenip evden ayrılınca. Geldik bakın iki bin yirmi iki yılına. Önce şunu bulalım isterseniz. iki bin yirmi iki yılında bu kişiler kaç yaşında olacak? iki bin on dörtten iki bin yirmiye kaç yıl geçti? sekiz yıl. O zaman hepsinden sekiz yıl geçmiş. Yani Ayşe x artı iki yaşında olacak. Kardeşi x artı sekiz yaşında. Anne A artı sekiz, baba B artı sekiz yaşında olmalı. Bu durumdaki yaş ortalama. Yalnız burada bakın ne diyor? Ayşe evden ayrılınca geriye kimler kaldı? Kardeşi, annesi ve babası. Bunların yaş ortalaması kırk iki olmuş. Yine bakın bunları hemen topluyorum. X artı A artı B artı yirmi dört. Kaç kişi kaldı? üç. Bu neye eşitmiş? kırk iki. Yine içler dışlar çarpımı yaptım. yirmi dört eşittir yüz yirmi altı. yirmi dördü diğer tarafa aldık. Eksi olarak geçti. yüz iki. İki tane eşitliğimiz var bakın. Bizden ne istiyor? Ayşe'nin kardeşi hangi yılda olmuştur? Yani x'i bulursak gerisini buluruz. Peki bu ikisini şimdi birleştirelim. Bakın bunu getiriyorum. Diğerinin altına yazdım. X artı A artı B eşittir yüz iki. Birbirinden çıkardım. Üsttekinden alttakileri çıkarıyorum. A'lar gitti, B'ler gitti. iki x eksi x, x, yüz on altı eksi yüz iki, on dört. Demek ki x on dörtmüş. Yalnız bu kardeşinin bugünkü yaşı değil. Dikkat. iki bin on dört yılında on dört yaşındaymış. E, iki bin on dört yılında on dört yaşında olan birisi kaç yılında doğmuştur? Hemen bunu çıkarıyorum. Cevap iki bin olacak. Doğru cevap E şıkkıdır. Devam edelim. Beşinci sorudayız. Bir baba ile oğlu arasında aşağıdaki konuşma geçmiştir. Bakın baba ve oğlu. Ben doğduğumda babam yirmi üç yaşındaydı. Ha, şimdi burada şuna dikkat. Bakın bu cümleyi kuran baba. Baba kendi babasından bahsediyor. O zaman burada bir kişi daha var. Bakın zaten diğer cümlede dedemin yaşı demiş. Yani o zaman şu da dede olsun. Yani dede, oğlu, baba, onun da oğlu. Üç kişiden bahsediyoruz. Şimdi dede ile baba arasındaki durum şu. Ben doğduğumda babam yirmi üç yaşındaydı. O zaman babaya x dersek dedesi ne olacak? Yani onun babası ne olacak? X artı yirmi üç yaşında olacak. Şimdi oğlu ne demiş?
O halde ben doğduğumda dedemin yaşı ile senin yaşın toplamı yetmiş dokuz. Peki dede ile babanın yaşları toplamı ne zaman yetmiş dokuz? Hemen bunu bulalım. X artı yirmi üç ile x'i toplayalım, yetmiş dokuza eşitledik. iki x eşittir yirmi üçü bu tarafa aldım, elli altı, x eşittir yirmi sekiz. Hemen yaşlarını yazayım yanına. Dolayısıyla bakın baba yirmi sekiz yaşında. O zaman dede yani onun babası elli bir yaşında. Bakın bu durumda yaşları yetmiş dokuz oldu toplamı. Peki ne diyor oğlu? Yaşlarınızın toplamı yetmiş dokuz olduğunda diyor yeni doğmuştu. O zaman burada oğlu kaç yaşında olacak? sıfır yaşında. Toplam yetmiş dokuz, oğlu da yeni doğdu. Dede ile torun arasındaki fark. E dede elli bir yaşındayken torun yani oğul sıfır yaşındaydı. Aradaki fark elli bir olmalı. Doğru cevap D şıkkıdır. Devam edelim. Altıncı soru. on dokuz x y dört basamaklı doğal sayı olmak üzere. Bu yılda doğan Aysu Hanım. Hemen yazıyorum. Aysu Hanım doğum yılı on dokuz X Y. iki bin yirmi yılında cep telefonu şifresini doğum yılının son iki rakamı ile, yani bakın şurada şifreyi yazmaya çalışayım aynı zamanda. Doğum yılının son iki rakamı ne? X Y. O yıldaki yaşını yan yana yazarak oluşturmuş. Yani buraya da o yıldaki yaşını yazacağım ve böylelikle bir şifre oluşmuş. Bakın burada zaten dört tane şifreyi vermiş. X Y X Y'ymiş. Ve dolayısıyla şu son iki basamak ne olacak? Yaş. Yani Aysu Hanım buraya kendi yaşını yazmış. X Y. Yani iki bin yirmi yılında Aysu Hanım kaç yaşındaymış? iki bin yirmi yılında X Y yaşındaymış. Aysu Hanım'ın iki bin yirmi üç yılındaki yaşı kaçtır? Şimdi Aysu Hanım'ın doğum yılını biliyoruz. iki bin yirmi yılında doğum yılını çıkarırsam neye eşit olmalı? O yıldaki yaşını bulmuyorum. O yüzden iki bin yirmi eksi on dokuz X Y eşittir o yıldaki yaşı. Yani X Y. Hemen parçalayalım bunu bakın. on dokuz X Y'yi daha önce konuşmuştuk. bin dokuz yüz artı X Y olarak parçalayalım. Bakın bir de başında eksi var. Eksiyi de dağıttığımı düşünün. bin dokuz yüz eksi X Y eşittir X Y. Burası ne yapar? yüz yirmi eşittir. X Y'yi diğer tarafa attık. iki X Y. Her tarafı ikiye böldük. X Y eşittir altmış. Peki Aysu Hanım iki bin yirmi üç yılında kaç yaşında? E, Aysu Hanım'ın doğum yılını böylelikle bulmuş oluyorum. X Y yerine altmış yazarsam bin dokuz yüz altmış yılında doğmuş. iki bin yirmi üç yılındaki yaşını bulmak istersem iki bin yirmi üçten bin dokuz yüz altmışı çıkaracağım. üç, altı, sıfır, sıfır. Demek ki Aysu Hanım iki bin yirmi üç yılında altmış üç yaşındaymış. Doğru cevap C şıkkı. Devam edelim.
Yedinci soru. Ahmet ile matematik öğretmeni arasında aşağıdaki konuşma geçmiştir. Ahmet ne demiş? iki bin yirmi sekiz yılında sizin yaşınız benim yaşımın beş katı olacak. Peki Ahmet ve öğretmeni. Hangi yıldan bahsediyoruz? iki bin yirmi sekizdeyiz şu anda. Öğretmenin yaşı Ahmet'in yaşının beş katıymış. O zaman Ahmet'e x dersem öğretmene beş x diyeceğim. Öğretmen ne demiş? iki bin yirmi iki yılında benim yaşım senin yaşının on bir katıydı. iki bin yirmi iki yılına gidiyoruz. Öğretmenin yaşı Ahmet'in yaşının on bir katıymış. Bakın burada da yine değişken değiştirelim. Buraya y dersem öğretmen on bir y olacak. Şimdi daha önce benzer soru çözmüştük. Aradaki yıl farkı ne? altı. Dolayısıyla bunların hepsindeki fark altı olacak. Yalnız hangisinden hangisini çıkaracağınıza dikkat. Üsttekinden alttakini çıkarıyorum çünkü üstteki daha büyük. O yüzden bakın x eksi y altı olmalı. beş x eksi on bir y de altı olmalı. Yine aynı taktiği kullanacağım. İkisi eşitse ifadeler de eşittir. X eksi y, beş x eksi on bir y. on bir y'yi bu tarafa alalım. on y olsun. X'i diğer tarafa aldım. dört x. Her tarafı ikiye bölelim. beş y eşittir iki x. Bir eşitlik bulduk. Şimdi gelelim x'i ve y'yi bulmaya. Burada şöyle bir yöntem kullanabilirim. Mesela x eksi y eşittir altı idi. Buradan hemen her tarafı ikiye bölersem x ne olur? beş y bölü iki. Hemen buradaki x yerine beş y bölü iki yazdım. Eksi y eşittir altı. ikide payda eşitliyorum ve paydaları attım. Dikkat. on iki. üç y eşittir on iki ise buradan y eşittir dört olacaktır. Y'yi bulduk. Y yerine dört yazdığınızda bakın şurada hemen x'in de on olduğunu göreceksiniz. Yani x eşittir on, y eşittir dört olarak elde ettik. Hemen yazalım bakın. Burası on olacak. Burası dört. X yerine on yazarsak elli. Burası da kırk dört. Aradaki bakın isterseniz bir kontrol edelim farkı. altı fark, altı fark ve altı. Bunlar sağlıyor. Ahmet hangi yıl doğmuştur? Ahmet iki bin yirmi sekiz yılında on yaşındaydı. O zaman iki bin yirmi sekizden onu çıkarırsak Ahmet iki bin on sekiz yılında doğmuştur. Doğru cevap C şıkkı. Devam edelim. sekizinci ve son soru. iki bin yirmi dört yılında Adem Berfin'e, Berfin iki bin yirmi dokuz yılında yaşım senin yaşına gelecek bilgisini vermiş. Hemen yazalım. Adem, Berfin. iki bin yirmi dört yılında bir cümle kuruyor bakın. O zaman biz iki bin yirmi dört yılındaki yaşlarına A ve B diyelim. Hatta bakın sorunun devamında yaşların A ve B olacağını vermiş ama büyük harfle yazmış. Ben de büyük harfle yazayım.
Adem büyük A yaşında, Berfin ise büyük B yaşında. iki bin yirmi dokuz yılında, yani kaç yıl sonra? beş yıl sonra. O zaman beş yıl sonra Adem A artı B yaşında olacak. Berfin ise B artı beş yaşında. İkisinden de beşer yıl geçti. Bakın bu durumda ne olacakmış? Yaşım senin yaşına gelecek. Yani Adem'in yaşı Berfin'in yaşına gelecekmiş. Bakın o zaman bu A artı beş neye eşit olmalı? Berfin'e eşit olmalı. Bakın buradan A artı beş eşittir B şeklinde bir eşitlik buldum. Bu dursun. Devamında bakın iki tane eşitsizlik vermiş. Olduğuna göre Adem'in yaşının alabileceği değerlerin toplamını soruyor. Yani bize A ile ilgili bir değer soruyor. Peki eşitsizliği hatırlayın. Bakın eşitsizlikte iki farklı yorum yapıyorum. Eğer mutlak değer eşitsizliğin küçük tarafındaysa, şöyle hemen bir örnek yazayım. Mutlak değeri ve eşitsizliği şöyle yazıyorum. Yani bu sayının bir artılısı bir eksilisi. Ama mutlak değer eşitsizliğin büyük tarafındaysa o zaman mutlak değeri bir artılı çıkarıyordum, bir de eksili çıkarıyordum. Çözüm yöntemlerimiz bunlardı. Burada bakın ikisinde de mutlak değerler eşitsizliğin küçük tarafında. O yüzden hemen şöyle yazabilirim. Bakın bunu a eksi on iki küçük eşit üç ve büyük eşit eksi üç olarak yazıyorum. Eksi on ikiyi bu tarafa aldım, artı olarak dokuz oldu. Eksi on ikiyi bir de diğer tarafa aldım, artı olarak on beş oldu. Hemen bakın B'yi de aynı şekilde yazıyorum. B eksi sekiz dokuzdan küçük olmalı. Eksi dokuzdan büyük olmalı. Eksi sekizi bu tarafa aldım. Eksi bir. Bir de diğer tarafa artı olarak aldım. on yedi. Şimdi elimde iki tane eşitsizlik oldu. Ben A ile ilgili değer veriyorum. Burada B var. O zaman B'yi de hemen A'ya dönüştür. Hiç B ile uğraşmayalım. B'nin yerine ne yazabiliyorum? A artı beş. Bakın hemen burada yazdım. B'nin yerine A artı beş yazdım. beşi bu tarafa aldım. Eksi altı. Bir de diğer tarafa aldım. on iki. Şimdi elimde A'ya ait iki tane eşitsizlik var. Bunları hemen alt alta yazıyorum. Bakın. dokuz A on beş eksi altı A on iki. Şimdi değişkenleri aynı olan eşitsizlikleri birleştirirken pratik bir kuralımız vardı. Küçüklerin büyüğü, büyüklerin küçüğü. Peki neresi onlar? Bakın şuralar küçükler, bu kısımlar ise büyükler. Şimdi küçüklerin büyüğünü alıyorum. Eksi altı ile dokuz arasında dokuz daha büyük. Eşitliği olduğu için dikkat. Tabii şurada bakın eksi altıda eşitlik yok. Burayı düzeltelim. Şu yok. Evet.
A dedik. Büyüklerinde küçüğünü alacağım. Bakın büyükler on beşe on iki, küçüğü ne? on iki. Peki on ikide eşitlik var mı? Yok. O yüzden bakın şöyle yazıyorum. Bunlara dikkat. Şimdi A'nın alacağı değerler dokuz olabilir, on olabilir ve on bir olabilir. on iki olamıyor. İşte bunların toplamı ne yapacak? otuz. Doğru cevap E şıkkıdır. sekizinci ve son sorumuzda çözdük. Kırmızı hız testini bitirdik. Böylelikle yaş problemlerinin üçüncü testini de bitirmiş olduk. Dördüncü yaş probleminde görüşmek üzere. Hoşça kalın.